Hipnotize Oyun'dan yine herkese merhaba, ben Hipnozyu ve Solar Survivor'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bak, neredeyse kapatayım. Hmm, şey, Solar Survivor'da oynadığımı düşünenler hata yapıyor. Ee, sadece kardeşime gösterdim, böyle gezindik. Evet, gezegenler değil, burayı. Kardeşim de oynamak istiyor da. En son şu gezegeni fethedecektik. Sonra bunu. Sonra şuradaki kömürleri fethetmemiz lazım. Hiç meşale yok. Aslında bunlar böyle kurtulmaz ya. Hmm. Buldum. Gidelim ilk önce bir. Sesim düşük geliyorsa hmm. mikrofonun şeyi çıktı ya. Her neyse. Oraya gidiyoruz. Evet, bu cobblestone'a ihtiyacımız var. Ya bu blokları yapmanın nedeni ne olduğunu hiç bilmiyorum ya. Her neyse, şunu şuraya koyalım bir. Buradaki koleksiyonu tamamladık mı biz? Ha, orada güneş gezegeni de vardı değil mi? Oraya da yolculuk yapmamız lazım. Ben bunu buraya yerleştirdim. Demir blok nerede ya? Heh. Dadam da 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 dam da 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 dam. Tamam, devam edelim. Sonra şöyle şu gezegene çıkacağız da engel çıkmamız için şu şurayı kıracağım. Neden altın gezegenine ulaşıyoruz? Altın daha hızlı kırar ve bize bizim buna ihtiyacımız var. Bizim altına ihtiyacımız var. Ve yine videoyu durdurup cobblestone kasacağım çünkü e, e, lazım ya cobblestone. Kaç cobblestone'umuz kalmış? Oha, çok az kalmış.
Lan. Şimdi düşmemek için de böyle yapıyorum yani. Düşmekten artık sinir oldum yani. Düşmeyi istemiyorum. Sonra şuradaki, şuradaki gezegene gideriz. Oradaki buz gezegenine gitmeyiz ya. Nasıl sonra gideriz. Acaba cobblestone yeter mi? Ya da tek tek çıkalım. Önemli değil. Düşersek de düşelim. Tam tam ortasına gelmem lazım çünkü. Biraz daha geçelim. Cobblestone kasacağım. Biraz sizin yanınızda kasarım. Sonra yine videoyu durdururum. Yani geçenki videoda odada sesler duyuldu. Misafirler falan gelmişti. Pazar günü de video gelme olasılığı pek yok. Çünkü sınavım var dershanede. Tabi dershaneye gitmiyorum da sadece dershaneden sınavım var. Devam ediyoruz. Cobblestone. Yoksa ay işimiz kötü. Ya taş kazmayla çok ay hızlı cobblestone kasılmıyor. Şimdi demir kazmayla nasıl kasalım olacak? Kasalım. Kazalım. Kasalım. Hadi ya. Ya altını yaptığımızda zaten daha hızlı olacak. Ne kadar hızlı kazıyorsan o kadar çok daha hızlı şey oluyor. Her neyse. Ben videoyu durdurup yine geliyorum. Gerçek altı altmış dört yapalım bunu ya. Ama video çok uzun oldu. Boş.
Ya da ben durdurayım en iyisi. Hadi görüşürüz. Bye bye. Ve ben geri döndüm. Gördünüz mü? Şu envanterimi de boşaltmam lazım. Yani bu arada demir kazmanın gücü çok azaldı çünkü demir kazmayla yapmadım. İki tane stick kalmış sandıkta. Nasıl adıysa onu da taş kazma yaptım. Ben bu şeye alışamadığım için. Ama neye alışırım. Ama bunlar çok hızlı kasılıyor. Ah! Nereye girdik? En son ne yapıyorduk? Altın gezegeni. Al, suya düşmekten iyidir. Aa, burada taş kazma varmış. Şansa bak ya. Şu taş kazmaları atalım. Tahta kazma mı? Şimdi dönüştürürüz. Pasta. Üç odun. Evet. Ve geldik. Videoyu durdurmadım da neden böyle dediğimi hiç bilmiyorum. Oha, üç demir bloğu nereden geldi? Salla ya. Hadi hadi. İşimiz var. Artık her video yarım saat geçiyor ya. Sessiz kalın uzun süredir ya. Neden hiç bilmiyorum. Oyunun sesi de full kapalı.
Çok sıkılmışsınızdır siz. Çok sıkılmışsınız. Her neyse, o zaman ben bunu videoyu durdurayım. Bu durdurmalar çok şey oluyor ama yine de durdurayım. Sonra görüşürüz. Yeniden herkese merhaba ve yaptım. Şimdi bir blok kırıp ya da iki blok kırıp e, altın kazma yapacağım şunlardan. Çok fazlasıyla. Çünkü altın kazma çabuk kırılır. Herkes bilir. Hadi yapalım. Bir ağaç yeter bize. Heh, mesela bize bir tane yeter yani. O kadar sık kullanma. Hatta bizim sandığımızda bile stick var ama işimize gelmiyor. Biz tembel değiliz. Yaratık roket gezegenine ulaşsa buradaki gezegen etkinleşir mi bilmiyorum. O yüzden oradaki gezegenden sakın olun. Aa, elma düştü. Boş ver. Hemen crafting table'a geçelim. Hala bir ocağımız bile yok galiba. Evet, yok. Odun kömürü yapmayı düşünüyorum ama artık düşünmüyorum. otuz iki tane stick. Dur. Allah. Ha, şöyle. Yine sessiz kaldım ya. Sabah hep sessiz kaldım ben ya nedense. Hemen başlayalım. Şimdi sessiz kalmadım. Çünkü yine keyifliyim. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Haydi gidelim. İlk önce bu gezegen. Ayran gezegeni. Altın gezegenine pek ihtiyacımız yok.
Oha ne oldu lan? K- Aa! Altın kazma blokları kırmıyor mu? Ha. Peki altın kazma altın bloğu da kıramaz o zaman. Bu altın kazmaları biz sadece onun için kullanacağız. Ya boş boş ya. Neyse. Hayır. Of. Of. O zaman biz bunları gerektiğine fazla kazmayalım. O gezegeni fethetmek için alırız altın kazmalar. Çünkü netherrack kazarken altın kazmalar hemen kırılıyor. Şuraya da bir merdiven yapamayayım. Tekrar tekrar söyleyeyim. Taş kürek. Hayır. Bugün bana bir şeyler oluyor. Gerçekten bir şeyler. Boş ver, havamız bitsin. Gerek yok havaya. Olursa olsa yine düşeceğiz. Hayır. Tamam. Şunları al. Sandık kurmuş. Yeni sandık yapamaz. Eee. Oyun mu bitmiş? Yok, oyun bitirmişiz. İşte böyle. Aslında dur bir dakika. Buldum. Buldum, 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 buldum. Şimdi sadece altına bu şeye dönüştürüyor. Silver'ı, Iron'ı, Diamond'ı, normali. Ha, normal chest'i Iron chest'e dönüştürme. Hmm, kolaymış. Ama gittikçe odunlarımız azalıyor. Ve burada bir sürü ağaç var.
Evet. Şöyle mi tıklıyoruz? Evet. Tıkladık ve da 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 da. Bunu altına dönüştürelim. Nasıl olsa elimizde altın var. Altın nasıl acaba? Diamond Obsidian. Heh, Iron Gold. Nasılmış? Kolaymış bu ya. Aa, biz şeyi toplamadık. Bir tane alıp. Oğlum bir yer bu toplayalım ya biz. Nasıl olursa mecburen toplayacağız. Galiba bu gezegenlerin içinde chest var. Tam ortalarında. Yoksa şöyle şu alt kısmı sökelim. O kadar da altına ihtiyacımız yok ona bakarsanız. Herkese. Şöyle yapalım. Bu chest, Iron Chest modunu unutmuşum ben ya. Allah nereye kazanır? on altı tane. Bu şey sadece on altında dokuz tane çıkıyor. Çok iyi. Burada copper chest falan var ama bizde copper yok. Silver chest de var ama bizde silver yok. Ve bunlar başka şeyler yapıyor. Başka bir şey. Oha. Hay benim aklıma ya. Yapmayı unuttum. Unuttum ya. Şöyle. Iron'ı altına dönüştü. Şimdi altını E dönüştürebiliyoruz. Altını diamond'a. Başka yok mu? Başka yokmuş, tamam. Böyle. Bu zaten iyi. Baksanıza. Ee, gerekli olmayan şu kazmalar. Pek gerek yok. Şu gerek yok. Netherrack gezegenine geçeceğimiz için ee, gerek şey var. Cobblestone, cobblestone. Aa, cobblestone'lar buradaymış. Daha yeni fark ettim ya. Çok özür diliyorum sizden. Bu salaklık benim suçumdu. Neredeymiş cobblestone'lar? Hemen gün.
Ay, o gezegen inşallah çalışmaz. Fenerinin altına girmemiz iyi bir şey de. Ee, içerisi kötü. Buraya diamond şeylerle girdiğimizde anlayacaksınız. Evet, diamond bulmadan oraya girmiyoruz. Ve diamond'ın nerede olduğunu herkes bilir. Diamond gezegeninde. Başka nerede olabilir ki? Kır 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 kır. Oha, bakın buldum. Bunlar domuz spamları mı? Vay. Bedava ya. Hayır. Özür dilerim. Ama bak altın kazma hemen kırılıyor. Allah, buna ne oluyor ya? Bak, demir kazmayla kırıyoruz. He, kırdığımızda altındakini de kırıyoruz. Çok hızlı kazdığında. Altın kazmanın iğrenç gücü. Ve burada hangi wool'lar varmış ve yemekler varmış. Uuu, bone meal, bone meal, bone meal, meal, bone meal, R. Yanlış yere girdim. E, R. Ha, tamam. Kırmızı yön. E, bizim kırmızı wool'umuz vardı ki. Ne oldu? Yanlış mı koymuşlar? Yoksa bilinçli mi? Olsun, biz bu bone meal'ları alırız. Hastaya gerek yok. Olsun. Sonra bu gezegeni çöktürürüz. Acaba burada Nether, Nether'da bir şey var mıdır burada ya? Çok merak ettim. Gezegeni de Allah bullak ettik. O zaman şöyle. Oh, bütün altın kazmalarımızı kırdım. Hayır. Bakın altın kazmaların gücü. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım oğlum. Alalım, biraz gücü yükseldi ve şunları şunu. Biraz daha gücü yükseldi. Ve şunu alalım. Yine gücü bitti. Şimdi e, kırılması gerekiyordu ama şimdi kırılacak. Gördüğünüz gibi. Kırmadan önce uyarı verme şeyi var. İndirdiğim.
Hı. Altlardan düşmeyelim de. Biz nereden geldik? Yukarıdan. Burayı yerle bir etmem çok kötü oldu yani. Gezegeni. Gitti. Şimdi başka orası Kil gezegenine gidebiliriz. Ve kömür. Kömür kömür lazım bize. Tam da ihtiyacımız olan şey de o kum taşı gezegenine içine girince hmm, biz öldük. Aslında orada fener de var. Girelim mi ya? Değerli şeylerin hepsini bırakırız, savaşırız.
Savaşma mı?
Emre video çekiyor. Evet, kömür gezegenine geldik.
Ya ne bayılmışım.
Kömürle kazalım. Bedava neredeyse. Sonunda kömür ya. Şu meşale burada kalsın. Meşale köpek yok. Biz şimdi kendi meşalemizi yapacağız. Ve sırf bir tane alan açmamız lazım. O alanda sırf ağaç dikmek için. Altı kazmıyorum. Neden? Altı kazarsam düşeceğim çünkü. Çok mantıklı. Zümrüt gezegenine gidelim. Ama hiçbir yerde köylü bulamayız ki. Yoksa özel olarak var mıdır ya da bir köylü spawner'ı var mıdır? Bu kadar da araştırmadım. otuz kömürle gidiyoruz. Bu video çok uzun olmaya başladı. Ben videoyu keserim. Sonra öğlen saatlerinde çekeceğim zaten. Biraz kendim oynayacağım. Biraz asasarlar değil. Bu map tam değil. Kendim hazırladığım bir map var. Onu size şey yapınca göstereceğim. Doğru, daha doğrusu göstereceğim. Hı. Şu an şu meşaleleri yapıp et... Aha bu meşale nereden geldi? Yapıp etrafı aydınlatalım. Aa. He, altmış dört tane var. Sonra zaten elimizde bone meal oldu, bone olduğu için e, son çıkmayacak. Şuraya. Şuraya. Lav zaten ışık yapıyor. Şuraya. Şuraya. Şuraya.
Şuraya. Bunun içinde zaten çıktı ama şuraya. Al burada mesela var şuraya. Çok gereksiz. Kömür gezegeni de çıkmıyor. Şuraya. Mushroom'a gitmenin bir faydası olmaz bize. Şu gezegeninden ama çok fena sıkılmalıyız. Çok fena. Neyse ben bir dahaki videoda ayrımı oturan kulaklığı öyle bir taktım ki al. Her neyse, bir dahaki video bölümünde görüşürüz. Bye. Yeniden bye ve yeniden.